Halil Aydoğdu, 21 Aralık Sivas doğumluyum. Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Mesleğimde 30. yılı çalışıyorum. İlkokul öğretmenim rahmetli Makbule Özbek hanımefendi elimden tutup sahneye götürdüğü vakit sahnede kalbimin yerinden fırladığını hissediyordum. Ve bir süre sonra ne yaptı? Sahne o kadar rahat bir yer oldu ki benim için. Özgüven kazandım ve mükemmel bir şekilde nedir tiyatroda rolümü gerçekleştirdim. O gün karar verdim. Nedir? Tiyatro insanı rahatlatan, insana özgüven kazandıran, insanı mükemmel bir şekilde kendini ifade eden sahne olduğuna karar verdim. Öğretmenlik hayatına başladığımda ilk kez Malatya Hekimhan Kurşunlu nahiyesinde öğrencilere tiyatronun aşılanması gerektiğini düşündüm. Ve o yıllarda Kültür Bakanlığı'nın yayınları vardı. Oyunlar yayınlanıyordu. O oyunlardan toplu olarak satın alıp öğrencilere sınıf içerisinde radyo tiyatrosu yaptırdım. Yani seslendirme yaptılar çocuklar. Tabii ki bunlar ortaokul öğrencileriydi.
Merhaba, ismim Ahmet Talha Dumlu. Bir gün dersime Halil öğretmenim girdi. Senin ses tonunu beğeniyorum, benim için şiir okumanı istiyorum dedi. Eğer şiiri güzel okursam tiyatroya alacağını söyledi. O gün hayatımın en heyecanlı günlerindendi. <laughs> Verdiği şiiri çok kötü okumama rağmen yine de beni tiyatroya aldı. İşte o günden sonra hayatım gerçekten çok güzelleşti. Halil öğretmenim sayesinde kendimi keşfetmiştim. Hatta onun sayesinde en büyük hayalim olan konservatuarı kazandım. O günden sonra Halil öğretmenim ve tiyatro hayatımın değişmez birer parçası oldular.
Daha sonraki zaman diliminde Zara'ya çok programlı liseye tayin olduğumda artık bu radyo tiyatrolarının sahneye taşınması gerektiğine karar verdim. Ve Zara çok programlı lisesi öğrencileriyle 3 oyun sahneye koyduk. Onların vatanına, milletine sevgiyle bağlanan, kendini bilen, ailesini bilen, çevresini bilen ve toplumla barışık insanlar olarak yaşamaları için tiyatronun çok büyük bir güç olduğunun farkına vararak Cumhuriyet Anadolu Lisesi'nde bugün 25. yılını kutlayacağımız Cumhuriyet Anadolu Lisesi Tiyatro Topluluğu'nu kurduk. Işık yoktur, sahne yoktur. Kostüm ve dekor çok zor bulunur ve siz temin etmek zorunda kalırsınız. Evet, yerine göre teşrifatçı, yerine göre ışıkçı, yerine göre ses düzenci, kostüm tasarımcı, müzik tasarımcı olarak yer aldım. Bugün tiyatro yapar mısınız deseler, yine tiyatro yaparım. Ve bugün öğretmenlik yap deseler, yine öğretmenlik yaparım. 30 yıl gibi bir sürede yaşantıma benim de çok kişi dokundu. Ben de çok kişinin yaşantısına dokundum.
Merhaba, ben Nurettin Erdoğan. Cumhuriyet Anadolu Lisesi mezunuyum. Cumhuriyet Anadolu Lisesi tiyatro topluluğuna katılma hikayem, Halil Hoca'nın bir edebiyat dersinde tiyatro çalışmalarına katılmak isteyenler el kaldırsın demesiyle başladı. Daha sonrasında ise üniversitedeki eğitimimi de tiyatro üzerinden ilerlettim. Şu anda profesyonel olarak oyun yazarlığı ve yönetmenliği yapmaya devam ediyorum.
Tekrar dünyaya gelsem aynı kişilerle, aynı ortamlarda, evet bu ortamda, şu gördüğünüz ortamda, zeminde tiyatro yaptım ben 25 yıldır. Ve 25 yıl boyunca çocuklarım benim bu beton üzerinde yeri geldi yattı, yeri geldi güldü, yeri geldi ağladı. Sevinçleri paylaştık, acıları paylaştık, hüzünleri paylaştık. O içine dönük çocuklarla kıpır kıpır olan çocukları bir araya getirdim, harmanladım. Ve ortaya güzel şeyler çıktı sanırım. 25 yıl boyunca seyirci eğer bizi alkışlıyorsa, salonlarımız dolu dolu seyirciyle beraberse çok büyük keyif bu. Demek ki bir şeyleri başardık diye değerlendir. Evet, o içine kapanık çocukların oyun bittiği andaki teşekkür çığlıkları, o velilerin ağlayarak alkışladıkları çocuklarını, evet hep söyledim, ömrümün kalan belki süresince de söyleyeceğim. Tiyatro hayattır. Hayatın her anıdır ve oynamaya devam ediyoruz.